Merhaba arkadaşlar. Tim Köpek Çiftliği'nden Nesim Lüleci ben. Nihayet beklenen serinin ilk bölümünü çekmek üzere evimize gidiyoruz. Bunun için de kahramanımız ZEG'i yanıma çağırıyorum. Ee, ve arabaya bindireceğiz. Daha sonrasında zaten birlikte hep beraber göreceğiz. Ama tekrar hatırlatayım. E, yorumlarınızı lütfen es- bizden esirgemeyin. Yazın. Ne istiyorsanız onu yazın. Takip etmeyi unutmayın. Ayrıca da beğenmeyi de unutmayın lütfen. Evde tekrar görüşmek üzere. Zeg gel buraya. Gel oğlum buraya. Aferin benim oğlum. Aferin benim güzel. Bu arada kahramanımız iki buçuk aylık Amerikan Akita. O bilgiyi de vereyim. Bakalım ev serüveni nasıl başlayacak, nasıl devam edecek? Hatalarıyla, doğrularıyla birlikte olayı çözmeye çalışacağız. Ve umarız ki bu videolarda sizlere yol gösterir. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Gidiyoruz şu anda. Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, müthiş gün geldi, dakika geldi. E, Zeg'le birlikte ilk defa evimize geliyoruz. E, bu arada evde iki tane daha köpek var. E, gerçi onlar e, şeyler hazır durumdalar. E, birisi on yaşında, birisi de e, üç yaşında, üç yaş civarında, iki buçuk üç yaş civarında. Bakalım ne olacak? Tepkisi, davranışları nasıl olacak? Hadi Zeg gir içeri. Gir. Gel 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 gel. Biraz çekindi gibi. Bakalım. Evet, şaşırdı. Bu hareketler gayet normal. Çünkü ilk defa buradalar. Şimdi e, lider köpek, evin lider köpeği Joker. Kendisi on yaşında.
Zeg. Diğer köpeğimiz de onun daha çok oyun partneri olarak düşündüğüm, size söyleyebileceğim bir köpek Zoe. İkisinin de ırkı İngiliz Staffordshire Bull Terrier. Şu anda etrafı kokluyor. Tanımaya çalışıyor. Çok fazla ürkek bir davranış göstermedi. Ha, gördüğünüz gibi de ilk tuvaletini yaptı. Bu kaçınılmaz bir durum. Olabilecek bir durumdu. Ee, bunun çalışmasını da zaten ileriki videolarda size e, anlatacağım neler yapılması gerektiğini. Bu hatta çok güzel de bir örnek oldu. Sevgili arkadaşlar, biraz önce e, Zek'in tuvaletini yaptığını gördünüz. Biz de klasik olarak yapmamız gereken davranış olarak e, kloraklı suyu hazırladık ve orayı siliyoruz. Bu her zaman karşılaşabileceğimiz bir durum. E, burayı silmeniz yeterli olur. E, şimdi ben bu tuvalet eğitimiyle ilgili zaten size ayrıntılı bir video daha e, çekmeyi düşünüyorum. İleriki günlerde yayınlanacak onlar. E, size tavsiyem gelmeden önce e, bu tip durumlara karşı e, hazırlıklı olmanız ya da hemen müdahale edebilmeniz açısından ped kullanmanız. Bildiğimiz hasta pedi. Bunu e, şimdi Zeg oraya yaptı. Bundan sonra oraya yapması için ben çalışacağım. E, bu, bunu da kullanarak belli bir bölgeye yapmasını kanalize etmeye çalışacağız. Şimdi ben bunu buraya seriyorum. Ama dediğim gibi bununla ilgili ayrıntılı e, videomuzu ilerleyen günlerde çekip sizinle paylaşacağız. Çok teşekkür ediyorum her şey için. E, bize abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yorum yazın ve beğenin lütfen.